Bayağı uğraştık ama çok güzel şu anda. Erdoğan Bey de çok şanslı bir hayvanımız, sahiplenecek onu. O da sahiplenmek için geldi.
Aa, süper, süper, süpersiniz,
O da çok
Sayın Başkanım,
süpersiniz.
güzel oldu.
İyi vallahi. Çok sağ olun. En ulvi görev.
işte ben de duyarlı bir insanım böyle. Hem çevreye de ben aslında belediye adına da fahri birçok e, bilinmeden işler yapan insanım yani.
Evet. Evet, çok sağ olun, çok var olun.
Bir aksaklığı gördüğümde arıyorum. Yeter ki belediyeme laf gelmesin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ben o anda çok e, müdahale edemeyince hiçbir şeye sosyal medya hesabından paylaştım. Ben de e, Eşrefpaşa'da esnafım. Çok çevremiz de çok sağ olsun. Birçok insan duyarlı davrandı. Aynen. Aynen. Köpeğin sağlığına kavuşması en önemli.
Canım benim, canım benim, canım benim.
Şeker, hiçbir şey yapmaz.
Çok çok uysal. Çok akıllı bir hayvan.
Hem biraz şey, şiddete meyilli köpekler de var burada.
Evet başkanım, o da var. Veya sahipli olup da
Tabii.
Ben Covid on dokuz sebebiyle sokağa çıkma yasağı vardı. Kaynaklarda her zaman gitmediğim ama sokak köpeklerini sürekli olarak beslediğim bir evim var. Oradaydım. Bir köpeğin koşarak benim önüme doğru yaklaştığını gördüm. Çok yaralanmış, ben vurulduğunu düşünüyorum. Ee, müdahale etmek adına e, çevremizde ne kadar e, veteriner ekip varsa e, onları aramaya çalıştık. Sağ olsun Buca Belediyesi veteriner hekimleri olaya hemen müdahale ettiler. Ee, yaklaşık iki üç gündür burada köpeğimiz. Ee, sağlık durumu gayet iyi şu anda ben gördüm. Ee, başkanımız bu konuda Erhan Bey çok duyarlı davrandı. İlk günden beri e, konuya sürekli olarak vakıf. E, beni de bilgilendirdiler. E, önemli bir gelişme oldu. Bizim de çok sevindiğimiz, diğer hayvanseverlerin de çok sevineceğini düşünüyorum. E, aynı bölgeden başka bir abimiz, bahçesi olan bir abimiz de e, bu güzel hayvanı sahiplenmeyi e, planladı. E, köpeğimiz yarın muhtemelen e, o aileye teslim edilecek. E, böylece sosyal sorumluluk projemizde hep beraber bir ailece, bütün ekip olarak yapmış olduk. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.
Sağ olsunlar. Duyarlı vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Özel Ertan Bey, Ertan Bey köpeğimiz bu halde gördü. Bize bildirdi. Ee, bizim de e, veterinerlik müdürlüğümüz gereken işlemleri yaptılar. Şu anda sağlığına e, kavuştu gibi. E, bu aşamadan sonra artık yeni sahibiyle beraber güzel, mutlu bir e, geleceği olmasını diliyoruz. Şimdi biliyorsunuz e, pandemi süreci toplumumuzu gerçekten çok derinden etkiledi. Çok büyük bir travma yaşıyoruz. Bütün şu anda e, bütün insanlık ciddi bir travma yaşıyor. Tabii bunun yanında da e, Can dostlarımız, sokakta yaşayan can dostlarımız da onlar da ciddi bir sıkıntı yaşıyorlar. Şu anda özellikle mama konusunda çok ciddi sıkıntıları var. Biz de belediye olarak elimizden geldiğince e, onların mama ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Yine gerekli müdahalelerini e, veterinerlik müdürlüğümüzde yapıyoruz.